Otizmli bireylere olan bakış açıları yavaş yavaş değişebiliyor. Hatta öncelikle etrafınızdaki insanlar bile sizin ne yapmaya çalıştığınızı anlamaya başladıktan sonra kendileri de o görmüş olduklarını yavaş yavaş küçük yollu uygulamaya çalışıyorlar.
Öncelikle çocuğun ya da bireyin sporla tanışabilmesi için öncelikle ailesinin onu evin dışarısına çıkarması gerekiyor.
Dışarı çıkması gerekiyor.
Tabii ki.
Peki siz federasyon olarak burada ailelere ulaşmakta nasıl bir zorlukla karşılaşıyorsunuz?
Öncelikle aileler biraz tabii o closet'tan o duvarı aşmak biraz zor oluyor. Ama son 3 yıldır, 3 yıldır Türkiye'deyim bu arada. Son 3 yıldır birçok aileye ulaştık. Baştan tabii biraz çekingen olan, işte daha önce başlamıştım bir derneğe, vakıfa ama sonuç göremeyince geri, geri çekildim. Şu anda geri duruyorum. Ama bu insanlar yavaş yavaş gelmeye başladı.
Küçük bir çocuktum, yaramazdım, kalmak istemedim ve çıktım dışarı. Forrest Gump gibi koşmaya başladım. Sonra işte hocalar yeteneğimi keşfetti derken koşu dünyasının içinde yer aldım. 1900 yani ilk milli oluşum 96 yıllar. İnat ettim çünkü paralimpik oyunlar vardı. Paralimpik oyunlarla birlikte benim de milli takım maceram başladı.